Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Exchange Online'da nasıl bir adres spam listesine eklenir bundan gö- bunu göstereceğim. Blacklist'e, yani engel, engellenenler listesine bir domain uzantısını nasıl eklersiniz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle şu şekilde Microsoft Office üç yüz altmış beş Enter Admin Center'a giriyorsunuz. Microsoft'un üç yüz altmış beş Admin Center'ı burası. Burada bakın şurada Exchange diye bir kısım var. Exchange'e tıklıyorsunuz. Sizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Exchange Yönetim Merkezi. Burada iki şekilde gelen adresi ve e, domain alan adını engelleyebilirsiniz. Ben genellikle bir alan adından spam mail geldiği zaman alan adını komple engellemeyi tercih ediyorum. Bir tanesi kurallar kısmında blacklist ve e, whitelist oluşturarak bunların altına domain etki alanlarını ek- ekleyebilirsiniz. Bunun altında ben iki tane kural oluşturdum posta akışı altında. Bir tanesi blacklist, bir tanesi whitelist. Bu e, blacklist ne yapıyor burada? Gönderenin etki alanı bu koşulu sağlıyorsa şunu yap kısmına da iletiyi bildirmeden sil diyorum o kısımda da. Yani burada örnek yaptığım kuralı göstereyim. Çalışan kural bu. Burada yaptığımız işlem şu arkadaşlar. Geliyoruz. Buraya bir isim verdik kurala. Blacklist ismini verdim ad olarak. Şu koşulu sağlıyorsa gönderenin etki alanı şu etki alanlarından bir tanesi ise şunu yap diyoruz. İletiyi kimseye bildirmeden sil. Yaptığımız işlem bu. Bu kadarcık bir şey. Yani buradaki kuralda. Şimdi diğer yöntem de şu. Posta akışı kısmı var. Posta akışında ileti, bakın posta akışına girelim. Posta akışı altında şu birincisi. Şuraya tıklayarak bir kural ekleyebiliyorum. Blacklist ve whitelist. İki tane kuralım var. Birinin önceliğini sıfır, birinin önceliğini bir yaptım. Öncelikler de önemli ama burada ikisi de farklı amaçlarla çalıştığı için çok sıkıntı olmayacaktır. Whitelist ve blacklist'imiz. Onları nasıl yapıyoruz? Onları? Şu artıya bastığımız zaman şöyle bir ekran geliyor. Yeni kural oluştura tıklıyoruz burada. Yeni kural oluşturduğu dediğimiz zaman karşımıza gelen ekran bu. Kural oluşturma ekranı. Burada kurala bir isim veriyoruz. Gönderen kısmı var bakın burada. Gönderenin etki alanı neyse artık onu seçiyorsunuz. Kişinin, gönderen kişi de şunu yap dersiniz. Burada iletiyi kimseye bildirmeyen sil kısmı var. Yönlendir, bir sürü şey var. Bunları artırabiliyorsunuz. Hani şu diğer seçeneklere tıklarsanız buradaki kısımda artar. Az önce yanlarında ok çıkmıyordu. Şimdi burada gönderen kısmı var. Gönderen bu kişidir. Şirket içindedir, dışındadır. Bir sürü kural var. Etki alanı budur. Gönderenin etki alanı budur. İşaretliyorsunuz ve burada istediğiniz etki alanına girebilirsiniz. Burada yapılacak işlem. Yapılacak işlemde iletiyi sil. Neydi? İletiyi engelle var. Tekrar yönlendir. Alıcıya bildir var.
Biz bildirmeden sil kısmını iletiyi engelle, kimseye bildirmeden sil yaparak kullanabilirsiniz. Bunu etki alanı giriyorsunuz burada. Atıyorum etki alanı ne olsun? X Y Z nokta com olsun mesela. Etten sonraki kısım. Bunu bu şekilde etkileyebiliyorsunuz. Veya bunu etki alanı değil de gönderen kişiyle yapabilirsiniz. İki ayrı kural. Burada da kişi eklemeniz gerekiyor. Şimdi yeni kuralı açtığımız zaman, yani şuradaki diğer seçeneklere tıklamazsak bakın bu şekilde sınırlı sayıda işlem yapıyoruz. Fakat burada diğer seçeneklere tıklarsak burada altında çıkan seçenekler de artar. Blacklist kuralının üstüne iki kere tıkladım. Blacklist kuralım açıldı. Benim blacklist kuralım bu. Gönderen etki alanı şuysa iletiyi kimseye bildirmeden sil yapıyorum. Ve bunu iptal diyeyim, çıkayım buradan. Şimdi burada da altına hesapları şuradan ekliyorum. Bunları engel. Aynı şekilde whitelist yapabiliyorsunuz. Burada da e, kimseye bildirmeden sil de değil de kabul et yapıyoruz burada. Whitelist'te de yaptığımız istenme, istenmeyen posta olasılık düzeyini atlıyoruz. Yani posta filtresini atla diyor, diyerek filtreden geçiriyoruz burada belirttiğimiz etki alanlarını. Whitelist'in mantığı bu. Şurada posta akışı kısmında whitelist ve blacklist'i gördük, nasıl oluşturulduğunu ve altına nasıl alan adı veya kullanıcı ekleyeceğimizi. Bir de burada koruma diye bir kısım var. Korumaya gelelim. Korumada şurada. Bakın koruma başlığının altında istenmeyen posta filtresi var. Bunun üstüne çift tıklayarak burada istemediğiniz bakın engelleme listeleri var. Buraya isterseniz alan adı ekleyebilirsiniz. İsterseniz mail ekleyebilirsiniz. Bakın burada direkt şu şekilde bir mail ekleyebiliyorsunuz. Kullanıcı bir bilmem ne diye mesela bunu yazıyorsunuz. Örnek mail bu. Bakın eklendi. Buraya da alan adı ekleyebiliyorsunuz. Fabrikam nokta com'muş mesela test olarak. Bunu da engelleyebiliyoruz. Tabii ben bunu çıkaracağım. Testi bu. Engellediğim adresler de bunlar. İzin verilenler listesi var. Burada da aynı şekilde engellenen mail veya engellenen etki alanları yapabiliyorsunuz. Oldukça basit bir ekran burası ve gayet kullanışlı. Yaptığımız kısım, eğer bir kullanıcıyı engellemek istiyorsak engelleme listeleri altından en, kullanıcı veya bakın engellenen gönderenler var ve engellenen etki alanları var. İstersek etki alanlarını engelleyebiliriz, istersek kullanıcıları. Bir de izin verilenler listesi var. Aynı şekilde yine bu ekran çıkıyor. İzin verilen gönderen, izin verilen etki alanı diye karşınıza çıkar. Yani Exchange Online Office üç yüz altmış beş hizmetinde bu şekilde bir alan adını veya kullanıcıyı engellemeniz mümkün.